Onun vefatından sonra kavminin üzerine gökten bir ordu indirmedik. Zaten bu adetimizden de değildi. Orduya ne lüzum? Bir tek ses yeter. Bir de bakmışsınız sönüp kalmışlar. Yazıklar olsun o kullara ki kendilerine gelen her Resul ile mutlaka alay ederlerdi. Kendilerinden önce nice nesilleri imha ettiğimizi ve onların da kendilerine dönmediğini görmezler mi? Hiç kimse hariç kalmamak üzere hepsi huzurumuza toplanacaklar. Delil mi isterler? İşte ölmüş arz. Hayatı ona biz veriyoruz. Oradan onların yiyecekleri, habbeleri çıkarıyoruz. Kendileri de ondan yiyip dururlar. Orada hurmalıklar ve üzüm bağları yaptık. Orada pınarlar fışkırttık. Ta ki onun meyvelerinden yesinler. O meyveleri onlar yapmadılar. Hala şükretmezler mi onlar? Münezzehtir o Allah, her noksandan münezzeh. Yerin bitirdiği her şeyi ve kendilerini ve daha nice bilmedikleri şeyleri çift yaratan münezzehtir, yücedir. Onlara bir delil de gecedir ki biz ondan gündüzü sıyırıp soyarız. Birden karanlığa gömülürler. Güneş de bir delildir onlara, akar gider yörüngesinde. O aziz ve alimin, o üstün kudret sahibinin ve her şeyi bilenin yaratması böyle olur işte. Ay içinde bir takım safhalar, duraklar tayin ettik. Dolaşa dolaşa nihayet kuru hurma salkımının çöpü gibi kuru, sarı, kavisli bir hale gelir. Ne güneş aya kavuşabilir, ne gece gündüzün önüne geçebilir. O gök cisimlerinden her biri birer yörüngede akar durur.